Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Şok Market'teyim. Bugün beş Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba günü Şok mağazalarında Anneler Günü için annelerimize hediye alabileceğimiz ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir tencere görüyorsunuz şu anda. Çok harika, çok güzel bir tencere. Evet, çaydanlık görüyorsunuz yüz kırk dokuz T L'ye. Tava çeşitlerini görüyorsunuz. Tava çeşitleri de doksan dokuz T L'ye. Cam ürünleri de geldi bu şekilde. on iki T L doksan beş kuruşa büyük cam ürünlerini alabilirsiniz, tabakları. Bir küçük boy tabaklar ise pasta tabaklarını dokuz T L doksan dokuz kuruşa alabilirsiniz. Bıçak çeşitleri geldi. Yine tencere çeşitlerinde yine şok mağazalarında bulabilirsiniz. Su bardakları geldi arkadaşlar. Desenli su bardakları. Evet, ayakkabılar geldi. Hem bayan ayakkabıları hem de erkek ayakkabıları geldi. Evet, Polaris kadın ayakkabısı elli dokuz T L'den satışa sunuluyor. Şöyle farklı numaraları da var. Evet, buradakine de bakalım. Bu şekilde bu da elli dokuz T L doksan kuruştan satışa sunuluyor. Gördüğünüz gibi ütü geldi. Saç kurutma makinesi ve saç düzleştirici de gelen ürünler arasında. Çay seti geldi yüz altmış dokuz T L'ye. Pike yine gelen ürünler arasında. Evet, şu saç düzleştiriciye bakalım. Erkek spor ayakkabı geldi. Bu da yetmiş dokuz T L doksan kuruşa satışa sunuluyor. Yine mangal malzemeleri geldi. Evet arkadaşlar, çiçek ürünleri de bu hafta gelecek olan ürünler arasındaydı. Menekşe geldi. Fakat bu menekşe ve orkideyi ben pazartesi günü çekimini yapmıştım. Şu anda mağazada ben göremedim. Pazartesi günkü çekimden ekleme yaptım bunu. Bazı ürünleri mağazaya farklı günlerde getirebiliyorlar ve bu hafta cumadan itibaren ürün satış kısıtlaması olacağı için gelen ürünleri mağazaya hangi gün gelmişse genellikle reyona çıkarttılar. Evet, orkideleri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, aktüel ürün dışında geçen haftalardan kalan bazı ürünleri görüyorsunuz. Yine annelerinize ya da hediye etmek istediğiniz kişilere almak istiyorsanız bunlardan da fikir edinebilirsiniz.
Evet, bardak çeşitlerini görüyorsunuz. Evet, şok mağazalarında bazı ürünlerin gelişi bir haftaya yayılabiliyor. Bu sebeple bazı ürünleri, özellikle kamp malzemelerini ben göremedim. Henüz mağazaya gelmediğini söylediler. Evet, borcamları görüyorsunuz. Farklı farklı boylarda borcamları da şok mağazalarında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine elektronik eşyaları yine görebiliyorsunuz. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.